Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size BİM'den almış olduğum Gillette Styler isimli üçü bir arada, şöyle görüyorsunuz, üç in bir tıraş aletini tanıtacağım. Yani bunu bugün BİM'de indirime girmiş, öyle aldım. Fiyatı da şöyle göstereyim. Tıraş makinesi yüz elli dokuz T L. İnternette diğer sosyal medyalarda gördüğüm fiyatlar iki yüz elli, üç yüz, üç yüz otuz liraya kadar çıkabiliyor fiyatları. Ben bunu bugün BİM'den aldım. Bugün günlerden on dört Haziran iki bin yirmi iki. BİM Aktüel'e gelmiş. Bu indirimli olarak yüz elli dokuz T L'ye aldım. Bunun tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Umarım merak eden arkadaşlar olmuştu bunu. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi paketi açalım. Devam edeceğiz. Evet. Ürünün kutu açılımını yaptım şimdi. Bayağı da sağlam paketlemişler. Şöyle arkadaşlar, ürün şöyle bir cihazla geliyor. Yanında bir şöyle Fusion başlık var bir tane. Normal tıraş aleti, sakal tıraşı olmak için. Daha sonra ayrıyeten yanında üç adet şöyle başlıklar geliyor. Bu başlıklarla ense tüyleri olur, sakallar olur, favoriler olur. Onlarda düzeltmeler yapabildiğimizi söylüyorlar. Ürün waterproof, yani su geçirmez bir ürün arkadaşlar. Şurada açma kapama tuşu var zaten. Bayağı da etkili, görüyorsunuz. Cihaz bayağı güçlü bir cihaz. Zaten Gillette'in kendi ürünü olduğundan dolayı bayağı güçlü bir cihaz belli. Şöyle kullanma kılavuzu var burada. Azerice, İngilizce olmak üzere diller var. Dil seçenekleri var. Şöyle görüyorsunuz. Ürün bu arkadaşlar. Yani bu fiyata yüz elli dokuz T L'ye biliyorsunuz. Yani şu ekonomik krizde yüz elli dokuz liraya gayet güzel bir cihaz. Sanırım pille çalışıyor. Bir adet pille çalışıyor, görüyorsunuz. Ama gayet kaliteli bir ürün. Yani kullandıktan sonra da deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Umarım siz de memnun kalırsınız. Ya bu tür istediğiniz, incelememi istediğiniz ürünler varsa, BİM olur, A yüz bir olur, bu aktüel marketlerde incelememi istediğiniz ürünler varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince, bütçem miktarınca yani alabildiğim kadar alıp sizler için inceleme yapabilirim. Herkese selamlar. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videolara da yorum atarsanız çok mutlu edersiniz. Herkese iyi günler diliyorum.